Arkadaşlar merhaba. İkinci dönem sınav sonuçları açıklandı. Öğrenci sayfanıza giriş yaptığınızda sınav sonuçları diye bir bölüm açıldığını artık görebiliyorsunuz ve o bölüme girdiğinizde sınav sonuçlarınızı kontrol edebiliyorsunuz. Hangi dersi geçtiniz, hangi dersten kaldınız, hangi dersten kaç puan aldınız, kaç puan ile geçtiniz, bunları kontrol edebilirsiniz. Hemen o sayfayı bir görüntüleyelim ve kısaca inceleyelim isterseniz. Şimdi öğrenci sayfanıza giriş yaptığınızda sınav sonuçları diye bir bölümün burada açıldığını görebiliyorsunuz. Ee, bazı arkadaşlar diyorlar ki zaten sınav sonuçları açıklanmıştı. Ee, iki gündür sınav sonuçları değil krediler yüklenmişti arkadaşlar. Toplam kredinizi görebiliyordunuz ama hangi dersi geçtiniz, hangi dersten kaldınız bunları göremiyordunuz. Şu an bunları görebiliyorsunuz. Ee, hemen bu bölüme tıklayalım. Sınav sonuçları bölümüne tıkladığımızda sınav sonuçlarımızı bu şekilde karşımızda görüyoruz. Burada arkadaşlar bakmamız gereken yer puanı yazan kısım. Buraya bakıyoruz. Burada puanı yazan kısımdaki puanı kırk beş ve üzerinde olan dersleri başarmış oluyoruz ve o derslerin kredilerini alıyoruz. Şimdi mesela birinci sıradaki dersimize bakalım. seksen puan almış bu öğrenci, yani puanı kırk beşin üzerinde. Bu dersin kredisi kaçmış? iki. iki kredi almış oluyor. Bu şekilde bütün derslerine bakıyorsunuz. Bütün derslerinize bakıyorsunuz ve kırk beşin üzerinde olan derslerin kredilerini almış oluyorsunuz. Bu öğrencinin zaten kırk beşten aşağı, hatta kırk beş bile yok. kırk beşin altında hiç puanı olmadığı için bu kredilerin tamamını almış oluyor ve bu derslerin tamamını geçmiş oluyor. Yani bu öğrenci otuz beş tam kredi almış oluyor. Arkadaşlar burada en çok yanlış yapılan nokta şurası oluyor. Öğrenciler geliyor sınav sonuçlarına bakmak için notu yazan kısıma bakıyor. Buradaki notu yazan kısıma bakıyor ve bunları hesapladığında bunları aldığını zannediyor. Kredi olarak bunları e, aldığını zannediyor ve buraya baktığında, bunları hesapladığında bir de toplam kredisine bakıyor. Toplam kredisine eklenen krediyle buradaki kredi birbirini tutmuyor. Buradaki sayı birbirini tutmuyor. O yüzden bize dönüşler oluyor. Bana fazla kredi yap-, yatmış veya bana eksik kredi yatmış. Ben şu kadar kredi almışım ama toplam kredime bu kadar eklenmiş gibi dönüşler oluyor. Ee, özellikle bunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Buraya bakmıyorsunuz. Sadece şuraya bakıyorsunuz ve buraya bakıyorsunuz. Öncelikle buraya bakıyorsunuz puanına. Daha sonra başardığınız derslerin kredilerini de buradan hesap ediyorsunuz. E, buradaki başardığınız dersler toplam kredinize yansımış oluyor. Buradaki başardığınız derslerin kredileri toplam kredinize yansımış oluyor arkadaşlar.
Sınavdan aldığınız kredileri bir diğer şekilde de kredi bilgileri sayfanıza girdiğinizde toplam kredinize eklendiğini buradan görebiliyorsunuz. Daha önceki krediniz neyse bu sınavdan aldığınız toplam kredi de e, toplam kredinize eklenmiş olarak buradan da görebilirsiniz ve kontrol edebilirsiniz. Sınav sonuçları ekranınızın alt kısmında iki tane madde var arkadaşlar. Mezun olan öğrencileri ilgilendiren bir madde bu. Mezun olduktan sonra diplomalarınız biliyorsunuz bir ay ile iki ay arasında sürüyor basılması, hazır olması. Sizin acil diplomaya ihtiyacınız varsa halk eğitimlere giderek diploma yerine geçerli belge alabiliyorsunuz. Bu belgenin ismi çıkma belgesidir. Çıkma belgesi alabilirsiniz ve e, acil diplomaya ihtiyacınız varsa o belgeyi diploma yerine kullanabilirsiniz. Meslek okuyorsanız okulunuza, yine İmam Hatip okuyorsanız da okulunuza gidip alacaksınız. Düz lise okuyorsanız halk eğitime gidip e, bu belge size lazımsa alabilirsiniz arkadaşlar. Ama lazım değilse diplomanızın basılmasını bekleyin tabii ki. Bu belgeyi lazım olmadığı sürece almayın. Zaten verirken soruyorlar size nerede kullanacaksın, niye alıyorsun gibi e, bunu soruyorlar. Sizin acil diplomaya ihtiyacınız varsa bu belgeyi de hemen alıp e, kullanabiliyorsunuz. Şimdi sınav sonuçları açıklandı. Öğrenci sayfanıza girip kontrol edebiliyorsunuz. Resmi siteden yayınlanan duyuruya baktığımızda arkadaşlar sadece sınav sonuçları açıklandı şeklinde duyuru var. Peki sınav sonuçları açıklandı, tamam güzel, ama sınav sonuçlarının sonucuna göre bazı öğrenciler mezun oldu. Bu mezun olan öğrenciler ne yapacak? Diplomalarını ne zaman alacaklar? Nereden alacaklar? Diploma almak için herhangi bir işlem yapacaklar mı? Bir yere müracaat edecekler mi? Bir belge vesaire ücret yatıracaklar mı? Götürecekler mi? Belge hazırlanacak mı? Bununla ilgili açıklama hiçbir şey burada yok. Mezuniyet incelemesine alınan öğrenciler var. Bu öğrenciler neden mezuniyet incelemesine alındı? Ne zaman bitecek mezuniyet incelemeleri? Herhangi bir şey mi yapmaları gerekiyor? Bununla ilgili de herhangi bir açıklama yok. Sadece sınav sonuçları açıklandı şeklinde bir açıklama var burada. Ee, burada altına açıklama olarak yazılması gerekiyordu bunlar. Mezun olan öğrenciler şu şekilde olacak, incelemeye alınan öğrenciler bu şekilde olacak şeklinde burada açıklama yapılması gerekiyordu. Ama resmi site sadece sınav sonuçları açıklandı şeklinde açıklamayı yapmış. E, o öğrencilerin durumuyla ilgili herhangi bir şey yok. Biz ve bizim gibi diğer sosyal medya hesapları öğrencileri bu konularda bilgilendiriyor. Tamam ama e, bunu resmi site yapması gerekiyor. Bizim yapmamız e, resmi sitenin yapmayacağı anlamına gelmez. Bunu resmi sitenin yapması gerekiyor. E, biz yapıyoruz tamam ama acaba bizim gibi veya biz olmasaydık bu öğrencilerin hali acaba ne olacaktı? Yani bu öğrenciler nereden bilgi alacaklardı?
Gerçekten ben şaşırıyorum. E, resmi site bu kadar vurdum duymaz olmamalı. Buraya baktığımızda gördüğünüz gibi sizler de görüyorsunuz. Hiçbir şey yok, hiçbir bilgi yok. E, bu konularda bu öğrenciler ne yapacaklar? E, nereye müracaat edecekler? Biz olmasak veya bizim gibi diğer açık lise kanalları olmasa bu öğrencilerin hali gerçekten ne olacak? Ben çok merak ediyorum. Arkadaşlar bu bahsettiğimiz konularla ilgili bilgiler, detaylı bilgiler bir önceki videomuzda mevcut. Yani mezun olduysanız ne yapmanız gerekiyor veya bir şey yapmanız gerekiyor mu? Diplomanızı ne zaman nereden alacaksınız? Veya öğrencilik durumunuz mezuniyet incelemesine alındıysa e, ne yapmanız gerekiyor? Bir şey yapmanız gerekiyor mu? Ne kadar sürede bu inceleme biter? Bununla ilgili bilgiler, detaylı bilgiler bir önceki videomuzda mevcut. O videomuzu izleyerek bu konularda bilgi alabilirsiniz. Mezun olduysanız diplomanızı ortalama bir ay gibi bir sürede alabiliyorsunuz. Öğrenci sayfanızdan diploma bilgileri kısmı açılıyor ve oradan takip edebiliyorsunuz. Ee, hazır olduğunda diplomanızı alabilirsiniz. Mezuniyet incelemesine alındıysanız da ortalama bir iki hafta kadar bu inceleme süresi sürebilir. İnceleme bittikten sonra büyük ihtimalle mezun edilirsiniz. Mezuniyet şartlarını sağlamışsınız arkadaşlar. Eğer ki mezuniyet incelemesine alındıysanız inceleme e, bittikten sonra mezun edilirsiniz. Bazı evraklarınızın incelenmesi gerekiyor. Bu evraklar incelendikten sonra mezun edilirsiniz. Bu konularla ilgili bahsettiğimiz videomuz şu arkadaşlar: diploma işlemleri ve mezuniyet incelemesi ne demektir? Bu videomuzu izleyerek detaylı bilgi alabilirsiniz. Mezun olan tüm arkadaşları tebrik ederim. Bundan sonraki işlemler neler? Açık lisede henüz mezun olmamış olan öğrenciler için bundan sonraki işlemler neler? Önümüzde üçüncü dönem sınavı var. üçüncü dönem sınavının kayıtları yakında başlar. Ee, belki önümüzdeki hafta başlar, belki bir hafta ara verilir, daha sonraki hafta başlar. Çok yakında üçüncü dönemin kayıtları başlayacaktır. E, bununla ilgili bilgiler de yine bu videomuzda mevcut arkadaşlar. Çok fazla o konulara bu videoda girmek istemiyorum. on yedi yaşından büyük olanlar üçüncü dönem sınavına katılacaklar. Kayıt yenileme yapılacak, ders seçme yapılacak, ücret yatırma yapılacak arkadaşlar ve üçüncü dönem sınavı da Temmuz ayının ilk haftası yapılması planlanıyor. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu bilgilerin tüm öğrencilere ulaşabilmesi için kanalımıza abone olup kanalımızın abone sayısını yükseltirseniz seviniriz arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.